Daha fazla soğutmayalım. Kahvemizi içelim. Şu güzelliğe bak. Harika. Akşam saati ve kahve. Ve tabii ki balkonu. Burada içtiğim kahvelerin, çayın tadını hiçbir yerde alamıyorum. Ondan da buraya cennetim diyorum. Eşimi bekliyorum. Eşim de bugün kaynımla birlikte doktora götürdüler kayınpederimi. M R falan çekilmiş, unutkanlık var diye. Demans başlangıcı falan diye korktuk ama değil çok şükür. B on iki eksikliği varmış. Onun için iğneler verilmiş. Yaşlılık tabii haliyle seksen iki yaşında, seksen bir seksen iki yaşında. Ama korktuğumuz gibi çıkmadı yani. Çok şükür, bin şükür Allah'ıma. Bir sıra bende de vardı o B on iki eksikliği iğnelerle. Normale döndük. Gençte de oluyor, yaşlıda da oluyor. Biz korktuk hani Alzheimer olacak gibilerinde ama değilmiş. Ona da sevindim. Dikkat edeceğiz yemesine, içmesine, ilaçlarına. Bu taraftan gelecek yani eşim. Hem gözetiyorum, çekiyorum böyle. Babaeski'den geleceği için. Ama terminal tarafından girirse de buradan da gelebilir. Aradığımda yoldaydı. Yemeklerin olması ne kadar güzel bir şey. Yemeğim var ya, o kadar rahatım ki. Gelen yesin, giden yesin. Kimin kısmetinde varsa buyursun gelsin diyorum. Heh, eşim mi diyecektim ama değil. Onun arabasına benzettik.
Karşıda künefeci. Yazısını okuyabiliyor musun bilmem. Antep'ten künefe. Buraya da Sarıyer börekçisi. Bu da İstanbul'dan herhalde geliyor. Lezzetler yanımızda. Her şey burada ayağımızın altında. Burası çok güzel. Şu ileride Karpa marketimiz var. Hemen şurada. Tezgahlar orada önünde. Çok büyüdü. Burada tavukçu. Burada Migros'umuz var. Az ileride BİM var. Şurada. Daha ileride şok var. Yanımızda ekmek satan yer var. Altımız zaten burası Hamitabat yöre, kendi etlerini satan kooperatif var. Hemen şurada burası. Yanımızda peynirci var. Aziz Allah. Yani her şey ayağımızın altında burada. Yaz olsa bak bu saatlerde daha erken. Şimdi karanlık oluyor bu saatte. Günler kısa, geceler uzun. Ama o uzun geceler bana videolara tam iyi geliyor. Videolarımı yapıp paylaşıyorum. Yorumlara cevap atıyorum. Gün, gün içinde hiçbir şey yapamıyorum kanalla ilgili. Çekersem çekiyorum, videoları akşamleyin yapıp öyle paylaşıyorum.
Bir tek kahve videolarını bazen hemen paylaşıyorum. Olmuyor. Evimin işleri de var. Evimi de ihmal etmek istemiyorum. Normal hayatıma devam ediyorum. Yani hem ev işlerimi yapıyorum. Yemeğimi, temizliğimi. Akşam kendime ait vakitlerde de sizlerle, yorumlarınızla, videolarımla öyle değerlendiriyorum. Geceler yani uzun ama bana tam iyi geliyor. Bazen yorumların hepsini cevaplayamıyorum. Uykum geliyor, öyle kalıyorum. Kusura bakmayın. Ertesi gün devam ediyorum tekrar yorumlara. Benim kahve bitiyor ama eşim daha yok. İlacım eksik dedim. Eczane kapanmadan hem oğluma söyledim hem eşime ilacımı alsınlar. Burada kapatalım. Kahvemde son yudumlar. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da mis gibi afiyet oldu kahve.